O yüzden Mücahit'im bizim en çok kaybettiğimiz nokta çok basit, sıradan tip olarak görüyorsun zaten. Basit menemen yiyen birisiyim, çok sıradan birisiyim yani. Ben böyle istemiyorum. Böyle deme ama.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahit'im, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, şükürler olsun.
İnsanlar beni sürekli kullanıyor ya da kullanmak istiyor.
Oh.
Kullandıralım mı kendimizi?
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Peki nasıl? Hayır demek kolay da hocam.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi bir kere insanların kullanması biraz seninle ilgili Mücahit. Yani sen kullanışlısın. Yani kullanılmaya elverişlisin.
Müsaitsin.
Müsaitsin. Müsaade ediyorsun. İzin veriyorsun. İzin verirsen böyle olur. Peki insanlar beni nasıl kullanamaz? Bak şunu söyleyeyim, bu seri var ya hayati derecede önemli. Dediklerimi yap, inşallah seni kimse kullanamayacak. Bunu da söylüyorum. Hadi bakalım. O zaman başlayalım hemen.
Başlayalım.
Hiç uzatmadan, dallandırmadan. Bir, mideni göster.
Yani
Yani sen miden ne kabul ediyor ne etmiyor. Mesela bir yere gittin. Ben mesela net bir şekilde söylüyorum. Şunu yemem, bunu yerim diye açık ve net söylüyorum. Mesela bir akrabaya gidiyorum ya da birisine, aileden birisine. Şunu yapmasanız olur mu diye nazikçe söylüyorum. Çünkü onu yaparsa, yemek zorunda kalırsam zulüm olacak bana. İnsanların en kötü şeyi ne biliyor musun? Sınırsızlık. Yani sen sınırlarını göstermeyince, ne yiyip yemediğini, miden neyi alıp alamadığını göstermeyince insanlar önüne geleni getiriyorlar. Yani sen neleri kabul edersin, neleri etmezsin. Sınırların net olmadığı için insanlar sen her şeyi kabul edersin diye yüklüyorlar, yüklüyorlar. Yani birinci sorunumuz ne biliyor musun? Biz sınırlarımızı göstermiyoruz. Bak sınır koymak başka bir laf, iddialı bir laf ama sınırını göster. Ya bu mideme dokunuyor. Kibarca söyle ya. Ben bunu yemem deme de. Hani böyle Külhan Bey edalarıyla tavır koyma da. Ama şunu söyle be güzel insan. Bu benim mideme dokunuyor. Yani bunu yemesem acaba falan. Bir şey söyle ya. O yüzden Mücahit'im bizim en çok kaybettiğimiz nokta neyi kabul ederiz, neyi etmeyiz'i karşı tarafa anlatmamak, göstermemek. Göstermeyince ne oluyor? Karşı taraf ne düşünüyor mesela?
ne versek yer.
Heh, bitti. O zaman sen her şeyi kabul eden, her şeyi kabul etmeye müsait bir tipe dönüşüyorsun.
Bu hem yemek konusunda gerçek olarak doğru, bir de mecazi olarak da.
Tabii. Yani mecazi anlam ne demek biliyor musun? Yani insanların senin sırtına yüklediği yükleri, kabul etmeyeceğin şeyleri kabul etmeni nereden bekliyorlar? Niye böyle bir şey bekliyor senden?
Sen yapabilirim. Olabilir. Hani böyle bir izlenim veriyorsun karşı taraf. Hocam ben ağzımla söylüyorum ya, demek ki doğru düzgün anlatmıyorsun. Göstermiyorsun, ben böyle bir şey kabul etmem.
Evet.
Mesela ben eğitimler veriyorum yurt dışında. Uluslararası eğitimler veriyorum. Verdiğim eğitimlerde bir şeyler yiyip içmeye memnun değilim yani. Ben eğitim verirken birileri bir şey yiyip içsin istemiyorum. Bunu açık ve net söylüyorum. Lütfen yemeyin diyorum. İlk başta böyle ya hocam falan, sonra herkes kabul ediyor. Benim sınırım da bu. Ben konuşurken bir şey yiyip içmeniz rahatsız ediyor. Restoran veya burası bir restoran ya da işte gazino. Ben de sanatçı mıyım sen yiyip içerken şarkı söyler gibi hocalık yapayım? Ben hocayım hoca. Doktoralı bir hocayım. Ben anlatırım.
Karşınızda cips yemesinler yani.
Tabii. Tabii lütfen not al. Burası önemli diye yazdırıyorum ben. Sınavlarda çıkar diyorum. Çıkıyor da sınavlarda. Ama bunun bir elinde kaşıkla pilav yerken diğer... Hocam bir dakika. Güzel şarkı. Bunu kabul etmem.
Sinemada değiliz.
Yani onun için Mücahit. Sen neyi kabul edersin, neyi etmezsin. Bunu göstermen lazım. Ya bizim sorunumuz göstermemek Mücahidim.
Açık iletişimde yok ya bizde. Söylemiyoruz karşıya.
Açık da yok, kapalı da yok. Yok. Biz göstermiyoruz. Niye biliyor musun Mücahidim? Ya benim hakkımda ne düşünürler acaba? Yani acaba kırılırlar mı incinin? Kırılmazlar ya. Sen karşı tarafa hakaret etmiyorsun ki, rencide etmiyorsun ki. Ben buna müsait değilim diyorsun. Ben bu muameleyi kabul etmem diyorsun. Anlatabildim mi?
Çok net, evet.
Tabii bazı arkadaşlarım var mesela benim. Hani belki sizlerin de tanıdığı. Beni bazı ortamlara davet ediyorlar mesela. Ben müsait değilim ya. Ben çok klasik bir tipim. Gördüğünüz gibi çok sıradan bir tipim. Menemen yiyen basit birisiyim yani. Çok basit birisiyim. O ortamlara uygun değilim ben.
Çok da lezzet alarak yiyorsunuz ama.
<laughs> Ama yemek de benim, ya tam göstermiyor olabilirim ama çok önem verdiğim bir alan.
Sadece salata yiyordunuz. Sadece salata ve o kadar keyif alarak yiyordunuz ki.
Evet. Doğru, doğru.
Evet.
Lezzet alayım. Hakkını veririm. Şimdi Allah için. <laughs> Tabii hakkını veririm. Ama Mücahidim, o davet ettikleri yere uygun değilim.
Sınırı çiziyorsunuz yani.
Tabii net söylüyorum, incitmeden, kırmadan. Kimseyi yargılamadan. Direkt diyorum ki, ya kusura bakmasan bir şey rica edebilir miyim deyip. Böyle güzel bir insanla söylüyorum, ben müsait değilim. Çok basit, sıradan tip olarak görüyorsun zaten. Basit menemen yiyen birisiyim, çok sıradan birisiyim yani. Oraya uygun değilim. Ben uluslararası eğitimler veriyor olmam.
Oralara gidebildiğim anlamına gelmiyor ya. Ben yapamıyorum yani. Basit menemen yiyorum ben. Bu.
Açılış açılış balo balo gezen insanlar var, böyle cemiyet insanıyım diyor kendisine.
Evet. Ona müsaitse, onu istiyorsa, severek yapıyorsa helali hoş olsun. Ben değilim. Ben basit birisiyim. Onun için mücahidim, üzücü nokta bak. Üzücü nokta, seni ezmelerini istemiyor musun? Ezilmeyi istemiyor musun? Nelerden hoşlanmadığını açık et. Millete meydan okuma, tavır koyma, milleti aşağılama, yargılama, kötüleme, hakaret etme. Ben böyle istemiyorum, böyle deme ama efendice ve nazikçe de ki ya ben izninizi istesem hani buna uygun değil. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah Mücahidim, bu seriye devam edelim. Çok önemli. Ezemeyecekler seni.
Eyvallah hocam. Görüşmek üzere.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Sağ olun.